Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti habibikel emin. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah ve zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dâreyni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikül mübin. Muhammedur Resulullah sadikul va'dil emin. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, geçen derslerimizde üzerinde durduğumuz mevzu ve mesele bilindiği gibi Allahu Azimüşşan'ın mahşer günü, hesap günü, kıyamet gününde insanları hesaba çekerken yeryüzündeki yaşadığı bölgelerde, yaşadığı yerlerde dini İslam ile ne ölçüde muhatap ve mükellef olduğunun bir tecellisi halinde muhakeme edecek. İslam'ın, Kur'an'ın, ezanın, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek sünnetlerinin bulunduğu memleketlerde yaşayan insanların hesabı daha başka olacak. Hiç İslam'ın, Kur'an'ın, Peygamberi ahir zamanın varlığından, tebliğatından, tebşiratından hiç haberi olmayan veya böyle bir şeyin bulunmadığı memleketlerde yaşayanların hesabı daha başka olacak. Bu konuları geçen derslerimizde anlatmıştık, aktarmıştık. Daha sonra Allah'ı inkar eden insanların inkarcı, ki buna Kur'an-ı Kerim kafir sıfatını veriyor. Kafirlerin, inkarcıların Mürtedlerin neden ebediyen cehennemde kalacaklarını, halbuki dünyada sınırlı bir hayat yaşamışlardı. 60 yıl, 70 yıl gibi sınırlı, mahdut, ma'dut, belirli, zamanı belli, sınırlı bir ömür yaşamışlardı. Sonsuz yaşamış değillerdi dünyada, sınırlı yaşamışlardı. Sınırlı bir hayatın, ömrün, müddetin, mühletin sahibi kafir olduğu zaman, inkarcı olduğu zaman neden cehennemde sonsuz kalıyor? Neden cehennemde sınırsız, ebediyül ebed kalmak cezasına mahkum oluyor? Bu ceza neden icap ediyor? Sınırlı bir ömrün sahibi olan inkarcının sınırsız bir şekilde cehennemde cezalı olmasının sebebi ve icabı nelerdir? Bir miktar da bu konuda durmuştuk. Bugünkü dersimizde yine bu konuyu ve bir de Allahu Teala'nın neden büyük inkarcılara, yeryüzündeki kafirlere fırsat verdiğini, neden hemen onları cezalandırmadığını, neden hemen tepelerine bir yıldırım düşürüp kahretmediğini, mahvetmediğini, gark etmediğini, neden onları dünya nimetleriyle, imkanlarla, her türlü fırsatlarla, maddelerle, menfaatlerle neden onları serbest bıraktığını kısa hatlarla bugünkü dersimizde bunları arz etmeye çalışayım inşallah Teala. Aziz müminler, Cenab-ı Hak uzaktan yakından iman ederek, itikad ederek, severek, muhabbet ederek Allah'ın evlerine, camilere, cemaatlere katılan, vaaz-ı nasihatlara gelen, maddeten, manen yardımcı olan, dua eden, destek olan bir cümle mümin kardeşlerimizden ve hepinizden Rabbimiz razı olsun. İnşallah ümitsiz olmayalım. Bazı devirler, bazı zamanlar, bazı asırlar olmuştur ki Müslümanlar çok daralmıştır, çok sıkışmıştır, çok bunalmıştır. Bunlar tarihte çok defa tekerrür etmiştir. Ama inşallah biraz sonra göreceğiz. İbret almak, ders almak suretiyle yeniden toparlanmaya, yeniden dini bütünlük arz etmeye ve Allah'ın dinine yeniden sahip çıkmaya devam etmeliyiz ve azmimizi, irademizi, ümidimizi hiçbir vecihle kırmamalı, Allah yolundan ayrılmamaya devam etmeliyiz. Allahu Teala cümlemize yardımcı olsun inşallah.
Şimdi kısa bir misalle geçen dersimizdeki mevzu ile şimdiki arasında bir irtibat sağlamak için bir kısa misal vererek devam edeyim. Yeryüzünde birçok eşya var, madde var, tabiat malzemeleri var, ağaçlar var, çiçekler var, çimenler var, toprağın üstünde, toprağın altında, gözlerimizin gördüğü, gözlerimizin göremediği, aklımızın henüz erdiği veya eremediği bir sürü mahlukat var, mevcudat var, maddeler var. İslam itikadına göre, İslam inancına göre bütün bunları yaratan bir tek Allah'tır Celle Celaluhu. Bu inanca tevhid itikadı diyoruz. Tevhid, yani bir tek Allah inancı. Vahdehu la şerike leh. Allah tektir, ortağı yoktur. Bütün mahlukatı o tek başına yaratmıştır. Nasıl olur bir tek varlık, bir tek kudret, bir tek Allah bunca sayısız maddeleri ve mahlukatı tek başına nasıl yaratmıştır? Akıllara gelen, zihinleri kurcalayan suallerden birisi bu olmuş. Ve devamlı olarak şeytan adındaki vesvas, dessas, hannas, insanların zihnine bu türlü sualleri sora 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 birçok insanları kafir yapmıştır. Veya her şeyi yaratan Allah, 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 peki tek başına Allah yarattı. Peki bu Allah'ı kim yarattı? Şeklinde gönüllere, ruhlara vesvese, desise, şüphe, merak vere vere birçok insanlar yine bu şeytan, bu dessas, bu vesvas kafir etmiştir, inkarcı etmiştir. Daha buna benzer bir hayli meseleler var. Bunlar üzerinde daha evvel durmuştuk. Bugünkü dersimizi bir misal ile bugünkü konuya bağlayarak devam edeceğiz. Şimdi bu toprağın üzerindeki eşya, maddeler, zerreler, mahlukat, yeryüzünde ve toprağın üzerinde bulunan şeyler, güneş doğduğu zaman biliyorsunuz ki aydınlanıyorlar. Aydınlık, yani parlaklık. Karanlıkken hiçbir şeyin yüzü görünmüyor. Güneş doğunca eşyanın, tabiatın, varlıkların rengi, şekli, biçimi ortaya çıkıyor. Bunları ortaya çıkaran, gözlerimizin görmesine hazırlayan nedir? Güneş ışığı, güneş lambası, güneş kandili.
Evet. Yeryüzünde diyelim ki sayısını bilemediğimiz kadar çayır var, çimen var, bitki var, ekin var. Trilyonlarca, hani milyarda milyar çok basit bir rakam çünkü. Milyarlarca ağaç var, yaprak var. Bütün bu yapraklar güneşin ziyasını neşrediyor. Bütün ağaçların bütün yaprakları güneşin ışığını yansıtıyor. Güneşin ısısını yansıtıyor. Bu kadar yaprağın, ağaçların, çiçeklerin, çimenlerin hepsine güneşin, bir tek güneşin ışığı nasıl yetiyor? Hani bir tek güneş var, milyarlarca, trilyonlarca mahlukat var. Bir güneş hepsini aydınlatmaya yetiyor mu, yetmiyor mu? Yetiyor. Tek bir güneş matematik olarak ispat edemeyeceğimiz kadar bütün tabiatın üzerindeki ve yüzündeki bütün ağaçları, eşyaları, tabiatı, unsurları aydınlatmaya yetiyor mu, yetmiyor mu? İşte Cenab-ı Hak tek bir kudret olduğunun alameti olsun diye bütün insanların görebileceği yükseklikte güneş kandilini asmış, aleme ibret göndermiş. Kadiri mutlaktır. Bir tek güneş kandiliyle, bakın biz şu caminin tamamını bir kandille aydınlatamıyoruz. Kaç tane lamba yakmışız. Allah bir tane lambayı yakmış güneş adında bütün kainatı aydınlatıyor. Kadir mutlak. Tek başına yaratmaya muktedir. Vahidül ehad, ebediyyül ebed. Bütün gücüyle, kudretiyle muktedir. Kendi zatıyla kaim. Kimsenin yardımına ihtiyacı yok. Samettir, kadir mutlaktır, rahimdir, rahmandır, hakimdir, ahkemül hakimindir. Allah bütün mahlukata mevcut hakim ve sahiptir. Rabbül alemin. Evet. Şimdi güneşe bir tane ayna tutsanız o güneşi yansıtır ayna. Güneşin ışığına bir aynayı tutun, güneşin ziyasını yansıtır böyle. Duvarda görürsünüz. O aynayı üç parça edin, bakarsınız ki o aynanın üç parçasında da güneş var. Aynayı 100 parça edin, bakarsınız ki 100 parçada da güneş var.
Acaba güneş mi çok, ayna mı çok? Güneş bir tane ama ayna çok. Allah bir tane, eşya çok. Hepsi Allah'ın varlığını yansıtıyorlar. Eşyanın çokluğu Allah'ın çokluğunu gerektirmez. Maddenin, mahlukatın çokluğu Allah'ın tek olmasına aykırı değildir. Güneş bir tanedir ama aynalar milyon tanedir. Milyon tane güneş mi var diyeceksiniz. Hepsi güneşi yansıtıyorlar. Eşya, madde çoktur, çoktur ama Allah tektir. Vahdehu la şerike lehtir. Hepsi onu yansıtırlar. Onun kudretini, onun ilmini, onun iradesini yansıtırlar. Öyle düşüneceğiz. İnkara götüren sebepleri zihnimize, hayalimize, havsalamıza intikal ederken cevabını da gözlerimizin gördüğü alemlerden takip edeceğiz. Buna benzer sualler çok evvelden de sorulmuş. Mesela bundan 1000 sene evvel, 1000 yıl, 1000 yıl, 10 asır diyelim, 1000 yıl evvel İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi teala aleyh, büyük alim, büyük imam, İmam-ı Azam diyoruz, İslam alimi, İslam müçtehidi, Hanefi mezhebinin sahibi Ebu Hanife, bu çeşit suallere muhatap olmuş ve hepsinin cevabını vermiş. Bir gün 3 tane inkarcı geliyor. 3 tane inkarcı, kafir. Diyorlar ki, siz Müslümanlar Allah vardır diyorsunuz. Allah'tan evvel hiçbir şey yok. Her şey Allah'tan başlamıştır. Evveli, ahiri yok. Bütün varlıkların başı Allah Celle Celaluhu. Allah'tan evvel bir şey yok. Bu ne biçim şey diyorlar. Biz böyle şeye inanmıyoruz diyorlar. Allah'tan evvel hiçbir şey yok. Her şey Allah'tan başlamıştır. Allah'ın varlığından sonra her şey var olmuştur. Vacibil vücuttur diyorsunuz. Bu ne biçim şey diyorlar. Cevap istiyoruz diyorlar. İmam-ı Azam soruyor. En fazla güvendiğiniz ilim hangisidir diyor. İlim. Hangi ilme itimat ediyorsunuz? Diyorlar ki matematiğe. Matematik. Hani rakamlar, riyaziye. 2 kere 2 4 eder derler, yani kati bir şeydi. En sağlam bu. En çok aritmetiğe, matematiğe güveniyoruz diyorlar. Hesaba güveniyoruz.
Size aritmetikten, matematikten cevap versem kabul eder misiniz diyor. Ederiz diyorlar. Bundan daha kuvvetlisi olmaz. Peki söyleyin bakayım diyor. Matematik olsun, aritmetik hesap ilmi neyin üzerine kurulmuştur? Sayıların, sayılar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayılar. 5 rakamından evvel ne var diyor? 4 var diyorlar. 4 rakamından evvel ne var? 3 var. 3'ten evvel ne var? 2 var diyorlar. 2'den evvel ne var? 1. 1'den evvel ne var? Hiçbir şey yok diyorlar. Matematikte, aritmetikte, hesapta en sağlam, herkesin hesabını yaptığı bu sayılarda, aritmetikte her şey bir rakamından başlıyor. Birden evvel bir şey yok da Allah'ın hakkında niye böyle düşünmüyorsunuz diyor. Allah da birdir, hiçbir şey yok ondan evvel. Kabul ettik ya imam diyorlar. Tek itiraz yok. Sayı birden başlar, 2 diye bir şey yok diyor, 3 diye bir şey yok. 3 nedir? Bir rakamının 3 defa tekrarıdır. 4 nedir? Bir rakamının 4 defa tekrarıdır. 4 diye bir şey yok. Bir rakamını 4 defa tekrar ederseniz 4 olur. Her şeyin aslı birdir. Bu bir insanın zihnine nereden geldi? İlim bilmiyor. Birden evvel bir şey yok, sıfır var. Sıfır hiçbir değer taşımıyor. Vahidül ehad olan Allah'ın varlığını bütün sayılar ispat etmiştir. Peki diyorlar, Allah her şeyi görür. Her yeri, her şeyi görür. Her yerde hazırdır diyorsunuz. Bu ne biçim oluyor diyorlar. Bir tanesi de böyle bir şey soruyor. Yani bir anda her şeyi, her tarafı nasıl görüyor bu? Buna gözünüzün gördüğü şeylerden, gözünüzün görmesine sebep olan vasıtalardan misal versem kabul eder misiniz buyuruyor. En kuvvetli şey nedir? Işık. Hani insanın gözünün gördüğü en kuvvetli şey ışıktır. Işık olmadı mı göz görmez. Size ışıktan misal versem diyor, çok kabul ederiz diyorlar. Işıktan daha kuvvetli bir şey yok. Göz evvela ışığı görüyor. Hani karanlıkta bir lamba yandı mı evvela ışığı görürsünüz. Ondan daha keskin bir şey yok. Misali kabul ederiz deyince, peki diyor, dört tarafı camın içinde, eskiden hani fener vardı böyle, ortada bir fitilli lamba yanar, etrafı camdan bir kafes, cam kafes, kandil, lamba. Söyleyin bakayım diyor, karanlıkta bir kandilin etrafı camlı, cam kafesli bir kandilin içinde bir mum yandığı zaman bu mum hangi tarafa bakıyor? Diyorlar ki mum her tarafa bakıyor.
Hani karanlıkta bir mumu yakarsanız şuraya bakıyor, buraya bakıyor der mi? Mumun, karanlıkta yanan bir mumun ışığı her tarafa bakar. Her tarafı görür. İşte diyor Allahu Teala da Allahu nuru semavati vel ard. Allah da kevnü mekanın nurudur. Her tarafı aynen böyle görür diyor. Kabul ettik ya imam diyorlar. Bütün bu şekilde gözlerin gördüğü alemden misaller vererek hiçbir vesveseye, şüpheye, meraka yer vermeyecek şekilde izah etmişler, ızhar etmişler ve meseleleri açıklamışlardır. Eğer bizde İmam-ı Azam okutulsaydı, bakın şunu bütün yüreğimle söylüyorum, bütün varlığımla söylüyorum, okullarda, mekteplerde İmam-ı Azam Ebu Hanife okutulsaydı, kesinlikle ifade ediyorum, bugünkü inançsız ve anarşist nesil mümkün değil yetişmeyecekti. İnkara imkan bulamayacak. İmam-ı Azam Ebu Hanife nerede? Hangi mektepte? Kimin ne haberi var? Eğer okutulsaydı diyorum, tanıtılsaydı, İmam-ı Azam'ın yazdığı kitaplar var. Ehl-i sünnet itikadını çerçeveleyen, perçinleyen harika kitapları var. Fıkh-ı Ekber'i var. Fıkh-ı Ekber adında bir kitabı var İmam-ı Azam'ın. Muazzam bir kitap. Tarik-ı Müstakim diye bir kitabı var. Hepsi bu anlattığım şeyler hep orada yazılı. Fıkh-ı Ekber, Tarik-ı Müstakim adında eserler yazmış. Bu kitaplardan neslimizin haberi olsaydı, eğer okusaydılar, okutulsaydılar, eğitimde görülseydi, gösterilseydi, bugünkü inançsız vatanı, devleti, milleti yıkmaya, parçalamaya çalışan gençlik, nesil, talebe, zürriyet meydana gelmeyecek. Herkes rahat edecekti. Herkes huzur içinde olacaktı. Okutmadık bunları, öğretmedik bunları, anlatmadık bunları, aşılamadık bunları. İmam-ı Azam'ı Ebu Hanife'yi anlatmadan mümkün değil. İslam'ı anlatmak mümkün değildir. İşte aziz müminler, bu noktayı fazla derinleştirmeden konumuza geçelim. Demek ki yeryüzünde yaratılmış bulunan bütün mahlukat Allah'ın kudretine aynalık ediyorlar, ayna. Nasıl ki ayna güneşin ışığını yansıtıyorsa, bütün varlıklar da Allah'ın varlığını ispat ediyor.
Allah'ı inkar eden adam, bütün çiçeklerin, bütün ağaçların, bütün yaprakların sanatkarını inkar etmiş olmakla hepsine hakaret etmiş oluyorlar. Bütün yaprakların tamamı davacı olsa, bütün çiçeklerin tamamı davacı olsa, bütün bal arıları, bütün petekler, bütün varlıklar davacı olsa, hepsinin hesabını vermeye kalkışsa, zaman yetmeyeceği için ebediyyül ebed kafir olan, inkarcı olan insan cehenneme mahkum olacak. En tabii sonucu budur bu iş. Ve inkarcı, kafir olmaktan da daha büyük tehlike, daha büyük felaket yoktur İslam için, Müslümanlar için. Evet. Ve yeryüzünde yaratılan bütün mahlukat, masnuat, Allah'ın sanat eserleridir diyoruz. Allah'ın sanatını gösteriyor bütün varlıklar. Ama bir de bunların bir gayesi var. Mesela hayvanlar niçin yaratıldı? Çiçekler niçin yaratıldı? Ağaçlar niçin yaratıldı? Varlıklar neden yaratıldı? Ağaçlara ne lüzum var? Koyunlara, kuzulara ne lüzum var? Hani bir de bunun lüzumu, gayesi var. Yaratılış gayesi. Bu gaye nedir? Bunu da Allahu Teala kendisi izah ediyor. Ben bütün mahlukatı, yarattığım bütün mahlukatı, varlıkları insana hizmet etsinler diye yarattım diyor. İnsana hizmet ediyor. İnsan için. Mesela Kur'an'a göre, Allah'ın beyanına göre bir koyun niçin otluyor? Öküz niçin otluyor, ot topluyor? Çayır, çimen, ot, sap, saman niçin yiyor? Suyu niçin içiyor? Hayvanlar niçin yaşıyor? Hayvanların ve bütün mahlukatın yaşamasının bir tek sebebi var, insana hizmet. Koyunlar yediği otları, çiçekleri, sapları, samanları, içtiği suları en sonunda beş şeye çeviriyorlar, beş şey. O hayvanın yediği otlar, içtiği sular sonunda beş şey oluyor. Ne oluyor? Hayvanın memesinde süt oluyor. Süt senin için. Bembeyaz, bütün kabiliyetleriyle beraber süt. Pırıl pırıl bir süt alıp içiyorsun. Senin gıdanı orada yaratmış Cenab-ı Hak. Protein, protein, protein. Sonra vücudunda et meydana geliyor, et. Senin gıdan, senin vitaminin ette. Protein, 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 yapı taşı. Demek ki o koyunlar yedikleri otları ete çeviriyorlar, et. Senin için.
Bu da kafi gelmiyor. O koyunların sırtında bir deri.